Hmm, şöyle söyleyeyim. Netflix bir Game Pass tarzı daha şey ama böyle bir sistem hazırlarsa eğer onu okeyim ben. Oyun geliştiriciliği çok ayrı bir konu tabii ki. Ama hani aynı Netflix'in şu an nasıl ki işte abonelik sistemiyle bir sürü filme, diziye ücretsiz şey yapıyorsan aynı o tarzda Game Pass tarzı bir rakip bir sistem, o Game Pass'te olmayan oyunlara dolu bir sistem yaratırlarsa çok mutlu olurum.
Hı hı.
Çok da memnun olurum. Abone de olurum. Onda bir sıkıntım yok. Ama geri, o nasıl oyun geliştirecekler, ne yapacaklar? Evet, büyük firmaların son dönem yaptıkları oyunların çatış nasıl dökülmesiyle ve ondan sonra bir iki senede e, oyun sektöründen defolup gittiklerini gördüğüm zaman Netflix'in de pek sanki başarılı olabileceğine inanasım gelmiyor, ne yalan söyleyeyim. E, Google Stadia'da kimlerle anlaşmışlardı çok hatırlamıyorum. O galiba Kojima'nın oyunu varmış, iptal olmuş, bir şeyler olmuş falan filan, bir sürü muhabbet dönüyordu Google Stadia ile alakalı.
Evet.
Ee, öbür taraftan Amazon harbiden bir tane oyun yaptılar. Herhalde iki gün sonra tekrar kalktı mı store'dan, ne oldu, bir şey oldu. Ondan sonra toptan vazgeçtiler galiba.
Aynen öyle oldu abi.
Öyle bir şeyler yaşandı. Ee, arkalarında bu kadar fazla para olan insanlar ne ile acaba bu işe giriyorlar? Hani nasıl bir bilgisizlikle giriyorlar da hani bu kadar parayla başarısız oluyorlar diye merak ediyorum ben bir kere. Ee, Netflix'in yapacağı işin Google Stadia ile alakası ne kadar olabilir? Yani alakası değil de benzerliği ne kadar olabilir? Bir yandan da onu merak ediyorum. Acaba yani stream üzerine bir servis ya Netflix. Acaba gene Google Stadia'nın yapamadığını biz yaparız. Streaming üzerinden bir hani servis yapalım, kendi oyunlarımızı oraya geliştirelim mi derler? Ne yaparlar? Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ama yani filmlerdeki kafa yapılarını, oyunların hikayelerini şu an yedirdiklerini düşününce tüylerim diken diken oluyor. Orası kesin yani.
<laughs>
Onu görmek istemem. Onu görmek istemem yani.